Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı tahtında otururken, Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyetini korumak ve güçlendirmek için dikkatini denizlere çevirmişti. Avrupa'nın Birleşik Donanması'nın Cerbe Adası üzerinden Osmanlı gücünü kırmak için harekete geçtiği haberi saraya ulaştığında, Sultan Süleyman derhal harekete geçilmesi emrini verdi. Topkapı Sarayı'nın muhteşem taht odasında Sultan Süleyman, karşısında diz çökmüş olan Piyale Paşa ve Turgut Reis'e derin bir kararlılıkla baktı. "Akdeniz bizimdir. Onu kimseye bırakmayacağız," dedi. Ardından devam etti. "Donanmayı hazırlayın. Cerbe'de Osmanlı gücünün ne demek olduğunu gösterin." Sultanın kararı ile Osmanlı donanması, yüz gemilik güçlü bir filo ile yola çıktı. Turgut Reis ve Piyale Paşa, padişahın verdiği emir doğrultusunda planlarını hazırlamıştı. Avrupa'nın devasa donanması karşılarında olsa da, Osmanlı askerlerinin gözlerinde sultanın emanetini koruma kararlılığı parlıyordu. Cerbe açıklarında gerçekleşen savaşta Osmanlı gemileri hem sayı hem de taktik bakımından düşmanı alt etti. Sultan Süleyman'ın bizzat seçtiği liderlerin zekası ve Osmanlı denizcilerinin cesareti, Avrupa'nın ittifak donanmasını bozguna uğrattı. Birkaç gün içinde düşman gemileri Akdeniz'in derinliklerinde kaybolmuştu. Zafer haberi İstanbul'a ulaştığında Sultan Süleyman zaferin sadece bir savaş olmadığını, Osmanlı'nın Akdeniz'deki gücünün ilanı olduğunu biliyordu. Zafer şerefine düzenlenen büyük bir törenle Turgut Reis ve Piyale Paşa saraya davet edildi. Sultan tahtına oturmuş, başkomutanlarına baktı ve şöyle dedi: "Bu zafer Osmanlı gücünün ve birliğinin eseridir. Cerbe, Akdeniz'in Osmanlı denizi olduğunu tüm dünyaya göstermiştir." Bu zaferle Sultan Süleyman sadece karada değil, denizde de Osmanlı'nın gücünü pekiştirerek imparatorluğun altın çağını tarihe kazımış oldu.